Siyaset demek benim için dürüstlük demek.
Kibri yok.
Siyaset üstü bir yapısı var.
Güzel insan, dürüst insan.
Arnavutköy onu bekliyor gerçekten.
Çalışkanlığı, dürüstlüğü, çizgisini bozmadan devam eden biriydi.
Müslüman bir adam, dürüst bir adam, hafız bir adam ya, haramı helali bilen bir adam.
Tekin Hocam iyi bir alim, iyi bir hoca, iyi bir kurra hafızı.
Tekin Hoca gerçekten en sevdiğim huyu merhametli oluşu. Gerçekten bizimle ilgili, alakadar.
Devletin malını, yetimin malını peşkeş çekmez. Adam kayırmaz. Bunlar zaten oldu mu hepsi olur zaten.
Siyasete ilk girdiğini duyduğumda çok şaşırdım. Çünkü Tekin Hoca'nın e, siyasi ayrım yapmadan herkese yardımcı olmaya çalışan.
Bizim dilimizden anlayamıyor. Aynı dili konuşuyoruz çünkü.
Tekin Hocam'la biz Gönül Bahçesi'ni birlikte kurduk. Onların kurucularındanız biz. Doğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi şu ana kadar iki yüz seksen binin üzerinde öğrencimize temel olan bir öğrencinin ihtiyaçlarının hepsini ikimiz Gönül Bahçemizde yaptık.
Benim için önemli olan husus şu: yaşadığım ve çocuklarımın büyüyeceği ilçeye kimin iyi hizmet verebileceği.
Esenyurt'tan kıyaslayın, bir Sultan Gazi ile bir Bağcılar'la, bir Esenler'le kıyaslayın. Yani Arnavutköy'ümüz çok geride. Biz bunu hak etmiyoruz ki.
Bir taraftan C H P şöyle bilinen biri, muhafazakar kesime yıllarca işte düşman olarak anlatılmış biri. Ama artık bu halka kırıldı. İyi bir aday çıktığında, liyakatli bir aday çıktığında benim için partinin logosunun bir önemi kalmamıştır. İnsanların da böyle bakmasını isterim. C H P'nin logosu altında da Tekin Hocam bu halkayı kıracaksa ne mutlu Tekin Hocama.
Tekin Hocam şahsiyeti ve kişiliği çok başarılı, inançlı ve inatçı biri.
Tekin Hoca doğma büyüme Arnavutköylü olduğu için ben tüm ihtiyaçlarını karşılayacağına inanıyorum.
Allah yolunu bahtını açık etsin. Yani Arnavutköy'e yakışır bir adam.
Ben Tekin Aras. Buralıyım, buradayım ve hep burada olacağım. Sesinizi duyurmak, size hizmet etmek ve Arnavutköy'ü ileri taşımak için desteklerinizi bekliyorum.